Evet arkadaşlar, Açıkgöz'ün cevizini oradan başlamışlar. Ta şeye kadar, şelaleye kadar harığın üstü kapanmış. Biraz dandik yapmışlar ama idare eder. Şelaleye doğru gidiyoruz. Ağaçlar temizlemişler güzel güzel. Çok güzel olmuş. Benim çok hoşuma gitti şahsen. Gördüğünüz üzere çardaklar duruyor. Sabah kar yağdı. 2 saatte her taraf bembeyazdı. Öğleden sonra eridi. Şu anda görünüm olarak süper. Şöyle göstereyim bakın yolu. Çocuklar için hiçbir tehlikesi kalmamış buranın. Ve geliyoruz. Buradan taştan geçtiğimiz yeri de merdiven yapmışlar. Görüyorsunuz. Şurayı millet kaymasın düşmesin diye merdivenle basamaklı merdiven yapmışlar. Sonra buradan böyle bir iniş yeri yapmışlar. Çok güzel olmuş. Ondan sonra tekrar buradan şelaleye doğru gidersek görüyorsunuz burada merdiveni yine genişçe bir merdiven, aynı Balıklı Göl'deki gibi genişçe bir merdiven yapmışlar. Bir tane büfe gibi bir şey. Sonra çok da güzel olmuş. Sonra camdan teras yapmışlar. Şelale yer yer su akan yerler buz tutmuş. Ve şu anda buraları görüyorsunuz. Çok güzel olmuş. Millet burada eğlenecek yer arıyordu. Kimse duramıyordu. Şu anda kapattıkları için durmak, fotoğraf çekilmek ve buzları da görüyorsunuz. Dağdan inen buzu görüyorsunuz. Donmuş. Aşırı soğuktan. Evet. Gördüğünüz üzere böyle.
Manzara şöyle olmuş. Burayı da kapatmışlar. Tehlike, hiçbir yerde tehlikeli bir şey kalmamış. Şelalenin dibine kadar yaklaşabiliyoruz. Bence mükemmel olmuş. Osman Hoca geliyor bu arada. Buradan bir aşağı iniş yapmışlar. Nasıl olmuş hocam? İyi değil mi? Eskisine göre çok çok iyi. Buradan şöyle bir yer yapmışlar, merdiven. Görüyorsunuz. Kalınca suyun üstünde yürüyorsunuz. Buralar böyle. Bizim Darendemizin her yerine su fışkırdığı için her yeri buz tutmuş. İstenen burada küçük bir kulübe. İçinde dolap yapılmış. Camlar gelmiş buraya.
Çok geniş bir yol yapılmış. Artık bu tarafa da bir şeyler yapılıyor ama herhalde çardak gibi bir yer yapılacak. Hemen kulübenin arka tarafına. Çardaklarda değişme yok. Biliyorsunuz. Eskiden ırmağın geçtiği yeri komple kapatmışlar.